Herkese merhaba. Bugünkü videomuz eski Türkmenistan pasaportlarıyla hes kodu hatası. Bizim ofisimize gelen eski pasaportlu Türkmenistan vatandaşları oluyor. YouTube videolarımıza yorum yapan eski pasaportlu Türkmenistan vatandaşları oluyor. Ben deniyorum, İngilizce bir hata geliyor diyorlar. Bunu anlatacağım bu videoda. İlk önce pasaport numarasıyla hes kodu nasıl alınır videomuz burada. Yeşil pasaport ile hes kodu nasıl alınır videomuzu izleyin. İzledikten sonra şu formatlarla yirmi yirmi üçe mesaj atınız. Mesaj bölümüne girin. yirmi yirmi üçe mesaj gönderme bölümünde, yazma bölümünde H E S yazın. Boşluk bırakın. T K M yazın. Boşluk bırakın. Pasaport numaranızı yazın. Eski pasaportlarda sağ üst köşede pasaport numarası var. Sadece rakamları yazın. Boşluk bırakın. Doğum yılınızı yazın. Tekrar boşluk bırakın. Soy isminizi yazın. Format bu şekil. Bundan farklı bir format yok. Formattaki gibi yazdınız. Gönder diyoruz. Şu an uçak moduna aldığım için gönderemiyorum. Ama üst tarafta gönderdiğim için burada örnek olarak İngilizce bir hata geldi. Pasaport verileriniz eşleşmiyor diyor. Lütfen tekrar deneyin diyor. Bu hatayı alıyorsunuz İngilizce olarak. Pasaport verileriniz eşleşmiyor. Bunun nedeni eski pasaportlar ülkemize iki bin üçten sonra girdikleri için bu sistem bu pasaport numarasını tanımıyor. Uyuşmuyor bilgiler. Bunu Sağlık Bakanlığı ile görüşüyoruz. Eğer olumlu bir dönüş olursa tekrardan video çekeceğim. Yani böyle hata alanlar fazla yapacak bir şeyleri yok. Sağlık Bakanlığı şunu da diyor. Emniyet Müdürlüğü'nden giriş kaydı alınız diyor. Giriş kaydı da aldık biz. Pasaport numarası birebir aynı, doğum yılı birebir aynı, soy isim birebir aynı olmasına rağmen yine bu hatayı alıyoruz. Bunu Sağlık Bakanlığı'yla görüşüyoruz, gönderdik. Olumlu bir cevap gelirse sizlerle tekrardan e, video olarak paylaşacağım. Eski pasaport bu şekilde gönderiyor. Eğer İngilizce hatayı alırsa şu an için yapacakları bir şey yok. Bizden haber beklesinler. Eğer olumlu bir cevap alırsak Sağlık Bakanlığı'ndan tekrardan video çekeceğim. Herkese iyi günler.